Bir dakika. Hastamızı getirdik. Şeye aldılar. Bu filme aldılar. Yarım saat, bir saat sedyenin üstünde beklettiler. Biz dedik ambulans, biz dedik doktor.
Ambulans vermediler, mahsus ambulans getirmediler.
Yok. Ambulans vermiyorlar.
Uyanaylar. Ambulans geldi diye biz makine hazırlayık, sedye hazırlayık.
Ha.
3 saat çıkarmadılar.
Ya.
Sonra duydum diye ki ölsün, Beleciğin morukuna yolluyor. Kadın canlı canlı öldürüyorlar.
Bu ha. Onun için gençler hep birbirine girdi.
5 saat oyaladılar.
Bu kadar da olmaz ya.
5 saat, 5 saat. Böyle devlet mi olur, böyle hükümet mi olur, böyle ambulans mı olur, böyle doktor mu olur?
Bu Gölbaşı Hastanesi böyle olmaz ya. Bak, hastane böyle olur mu?
23 yaşında kadın, iki çocuk anası. Doktorlar diye ambulans yok, bakayım ambulans, ambulans, ambulansı vermeyler ve gelmeyin.
Ballıgöl Hastanesi'nde mi oldu?
Balıklıgöl Hastanesi'nde ya.
Bağlı Göl'de doktorlar hepsi gelmişler, biz görevimizi yapmışız kadın üstünde sadece.
Bak oraya bak, oraya bak.
Sadece kadının üstünde bir temizlikçi var.
Oraya bak.
Doktorlar hepsi salonda, kadın can veriyor. Ağzında kan geliyor. Kadın o sedye koy. Kadın mide kanseri deyip kadın deyip patladı, midesi patladı. Hocam bu ama ameliyat göğüs doktoru. De fakülte kabul etmeyin. Hangisi özel hastahane kabul etmeyin. Neyi bekleyin? Şeye söyle ki amlasa geç gelin. 10 dakika daha geç gel. Gizli de bizi oyalayın. Biz hem araya gelecek. Araya. 3 saat ambulans gelmedi. 2 saat daha kaldı.
Ambulans sonra geldi, içeride bırakmadılar, içeride.
2 saat de şeyde kaldı.
İçeride filmde mi kaldı, beklettiler. Filmde beklettiler. Ondan sonra gençler birbirine girdi.
Sadi'de kaldı, makine bağlı.
Dedi bu hastayı dedi ölümünü istiyorsun dedi.
Kadın öldü, sonra verdiler. Kadın içini kan ettiler.
Hatta demişler ki ölsün.
Ölsün şeye kaldırın, morga kaldırın.
Ölsün diye biz beklettik. E niye ölsün ya?
Morga kaldırın.
Şu anda durumu nasıl?
Kadın daha 13 yaşında.
Başınızın derdine ne öldüreceksiniz genç kadını?
Vermediler. Kadının ağzında kan da geliyor, burnunda kan geliyor.
Ne soran var, ne ilgilenen var.
Ölümünü bekleyler. Doktorlar hep salonda ilgileniyor. Ambulans geldi. 3 saat sonra ambulansa sedi çıkarttı. Dedi biz sedi hazırlayın. Bu sedi niye hazırlanmıyor önce? Kadın diri de midesini patladılar. Basınç yap yap. Sediye kadar kadın ben diyeyim ki kisi patlamış. Kadın olduğu gibi fakülteye yolluyor. Diye bir hastahane kabul etmeyin. Bir hastahane kabul etmeyin. Böyle doktor mu olur mu hani? Daha genç 13 yaşında.
Tamam.
13 daha